Çok mutluyum, misafirimiz var demiş. Sonunda Pamuk Prenses uyanmış ve konuşmaya başlamış. Evinize izinsiz girdiğim için özür dilerim ama başıma çok kötü şeyler geldi. Ne olur bir süre evinizde kalmama izin verin, demiş. Yedi cüceler, Pamuk Prenses'in haline çok üzülmüş ve istediği kadar onlarla kalabileceğini söylemişler. Pamuk Prenses ve yedi cüceler çok iyi anlamış ve birbirlerini çok sevmişler. Bu sırada sarayda kraliçe aynasının karşısına geçip malum sorusunu sormuş. Ayna ayna söyle bana, var mı benden güzeli bu dünyada diye sormuş. Kraliçem, Pamuk Prenses hala yaşıyor ve o sizden daha güzel diye cevap vermiş ayna. Kraliçe aynadan Pamuk Prenses'in yaşadığı yeri öğrenmiş ve kötü bir plan yaparak yedi cücelerin evine doğru yola çıkmış. Planına göre kılık değiştirip yaşlı bir elma satıcısı olmuş. Yedi cüceler evden çıkınca çok güzel görünen